Herkese merhaba sevgili dostlar. on iki Aralık iki bin yirmi dört Perşembe dokuz koşulu Kocaeli programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Koşu yorumlarına geçmeden önce, önce hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Ve günlük yorum tahminlerimin de altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu bir kez daha sizlere hatırlatıyorum. Ve geçelim koşu yorumlarına. Evet, Kocaeli'de dokuz koşulu bir program var. Saatlerimiz on yedi on beşi gösterdi. Birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngilizlere ait şartlı beş iki bin metre mesafeli koşuda sekiz safkanın start alacağı bu yarışta. Şimdi ön tarafa baktığımızda son yarışında e, sert bir tempoyla başlayıp e, kolay bir galibiyet elde eden iki numaralı Kick Ranger ve yine son koşularında ön tarafta giderek e, arka arkaya seri birincilikler yapan beş numaralı Devil's Finger bence koşunun ön tarafında tempoyu belirleyecek iki isim olacak. Ben ilk sıradan cazip konumda çıkmasını beklediğim bir isim olan bir üç numaralı Rintintin'le başlayacağım. Bu safkan son koşuda her ne kadar beklenen performansları sergilemese de bu kez farklı bir yarış koşmasını beklediğim bir isim. Ön tarafta Kick Ranger ve Devil's Finger'ın erken birbirlerini yıpratması durumunda ben yüksek tempoya çıkacak bu koşuda sonlardaki etkili hücumlarıyla Pişman Çizgi idaresinde Rintintin'den iyi bir performans bekliyorum. Benim ilk atım, en ciddi rakibin ise ilk defa e, bu mesafeye çıkacak olsa da e, grubun kaliteli ismi altı numaralı My Pretty Girl diyeceğim. Mehmet Kaya ile start alacak olan Safkan'ın e, ön grup arkasında sabırlı bir beklemeyle şanslı olacağını düşünüyorum. üç altı ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olmazsa olmaz iki isim ama çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki tabii ki beş numaralı Devil's Finger olacak. Devil's Finger e, Kabakuma çıktığı sonuç koşusunda arka arkaya seri birinciliklerle çok iyi bir form yakaladı. Yine İstanbul Hipodromu'nda sürdürmüş olduğu idmanlarındaki sağlıklı görüntüsüyle, etkili formuyla biraz daha tabii önceki rakiplerine göre sertleşen rakipler yanında yine şanslı olmasını beklediğim bir isim. Ve son sıradan da eğer son yarışındaki gibi ön tarafta biraz e, boş bırakıldığı takdirde yine bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilecek potansiyeli olduğunu düşündüğüm iki numaralı Kick Ranger'da uyum sağladığı aprantisiyle ben geniş oyunculara önereceğim. üç altı çizgi beş iki günün birinci koşusunda sizlere önereceğim dört isim olacak. Ve geçelim günün ikinci koşusunda saatlerimiz on yedi kırk beşi gösterdiğinde birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan üç yukarı İngilizlere ait handikap on beş dişilere bin dokuz yüz metre mesafeli koşuda E, baktığımızda son yarışında Soli e, aradan gelip bir beyaz bayrak ayna yarışı yapmıştı. Bakalım yine aynı şekilde ön tarafta temposunu e, koruyabil liderlik alacak mı? Ben ilk sıradan üç numaralı Cloud the Hill diyeceğim. E, bu safkan son koşularda hep istikrarlı performanslar sergileyen ama bir türlü kazanma yönünde şanssız olan bir isim. Yani bu kez Işman çizgi idaresinde ön tarafta e, Soli'ye aşağıdaki isimlerden, hafif kilolu isimlerden birisi biraz pres yapması halinde belki e, koşu sürate binerse bu safkanın oldukça lehine olacaktır. Benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim üç numaralı Clouded Hill olacak. İlk çizgi rakibi ise ben bugün idman pistteki görüntüsünü yarışa yansıtmasını beklediğim bir isim olan dört numaralı Love Action diyeceğim. İbrahim Sefa Söğüt dersinde piste çıkacak olan safkanın son yapmış olduğu İstanbul'daki bin iki sonu yirmi dört nokta sekizlik idman pistiyle ben bu koşuya ciddi hazırlandığını düşündüğüm isimden ters bir yarış bekliyorum. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra bir numaralı Stasera son yarışında Soli'ye fotoda mağlup olmuş bir isimdi. Geç kalan hücumlarıyla bugün biraz daha ön tarafa erken hücum edebilirse, her ne kadar ağır kiloyla start alacak olsa da bu sevdiği pist ve mesafede şanslı olmasını beklediğim bir isim olarak sizlere üçüncü sıradan önereceğim. üç dört bir ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda bence olmazsa olmaz üç isim var. Çizgi arkasında ben cazip bir isim daha önereceğim. Bu isim de altı numaralı Stormy River olacak. Stormy River son üçüncüyle bence çıkışa geçen bir isim. Bugün elli kilo gibi bomboş kiloyla start alacak olan Safkan'ın İstanbul pistinde yapmış olduğu kısa sprintteki hazırlığıyla buraya bence etkili olmaya gelecek bu Safkan'a da geniş oyuncular değerlendirirse. üç dört bir çizgi altı günün ikinci koşusunda önereceğim dört isim olacak. Ve geçelim günün üçüncü koşusuna. Saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdi. Yedili plasenin ve birinci üçlük ayının başlangıç mücadelesi olan dört yaş Araplar ait handikap on beş bin dört yüz metre mesafeli koşuda benim e, birinci altılı ayının üzerindeki bankom bu koşuda olacak. Bu isim de koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm isim. İşte ön tarafta Sancorova'nın, Demir Duran'ın biraz e, süratlendireceği koşuda ben eğer e, çok gerilerde hü-, kalmayıp hücumunu zamanında yapması halinde üç numaralı Kadir Gün'ün bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. İdman pistteki görüntüsü gayet iyi. İstikrarlı yarış sonrası ben müsait rakipler yanında kazanmasını bekliyorum ve sizlere birinci altılı yanında üç numaralı Kadir Gün'ü banko olarak öneriyorum. Ve geçelim günün dördüncü koşusuna. Saatlerimiz on dokuzu gösterdi. İkinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yaş Araplar ait şartlı dört dişilere bin beş yüz metre mesafeli koşuda benim sizlere ilk sıradan cazip bir isim önereceğim. Bu isimde e, ilk defa Kabakum'a çıkacak olması nedeniyle ben etkili bir performans göstermesini beklediğim beş numaralı Silla ile başlayacağım. Bu safkanın e, koşmuş olduğu koşularda son koşularında özellikle biraz performansına düşmeler gördüğüm bir isim, ancak İstanbul'da yapmış olduğu son hazırlıklarında toparlandığını gördüğüm bu ismin bu koşuda farklı bir performans göstermesi bekliyorum. İbrahim Sefa Söğüt dersinde ön tarafta biraz sürat olursa bu safkan etkili düzlük sprintiyle şanslı olacaktır. Benim sizlere ilk sıradan cazip favori olarak önereceğim isim olacak. Daha sonra her ne kadar ağır kiloyla start alacak olsa da son iki startındaki performansı buradaki rakipler için gayet yeterli olduğunu düşündüğüm bir numaralı Rode Kızı Onur Yıldız dersinde piste çıkacak olan safkandan etkili bir yarış gelecektir. İkinci sırada önereceğim. Daha sonra çizgi önünde iki numaralı Mavi Aşk diyeceğim. Mavi Aşk son yarışında ilk kez taktığı kapalı gözlük ilavesiyle bence gayet başarılı bir performans sergileyip kazanma başarısı göstermişti. Daha sonra İstanbul'da sürdürmüş olduğu idmanlarındaki görüntüsü gayet tatminkar. Uyum sağladığı birincisi Görkem Özçelik idaresinde üçüncü sıradan kuponlara yazılmalı. beş bir iki ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar tarafından muhakkak yazılması gereken üç isim ama çizgi arkası ben iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki altı numaralı Kızıl Zeyno olacak. Kızıl Zeyno da ilk defa kaba kuma çıkıyor ama orijin itibariyle baktığımızda bu pist yapabilecek performans yani kağıdı var. Mehmet Kaya ile start alacak olan Safkan'ın ben bu yarışta etkili bir performans gösterebileceğini düşünüyorum. Çizgi arkası önereceğim İlk isim olacak. Son sıradan da sekiz numaralı Turbo Güzel diyeceğim. Sentetik pistteki son yarışını ben kesinlikle ölçü almıyorum. Zira bir önceki yarışını kazanırken oldukça kolay bir görüntü sergilemişti. Yine iyi idman durumuyla buraya gelecek olan Safkan'ın şanslı olabileceğini düşünüyorum. Okan Gökçe idaresinde geniş oyuncular değerlensinler. beş bir iki çizgi altı sekiz ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan dördüncü koşuda önereceğim beş isim olacak sizlere. Ve geçelim günün beşinci koşusuna, saatlerimiz on dokuz otuzu gösterdiğinde ikinci beşli ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yaş Araplara ait Maiden bin dört yüz kumda yarış hayatına bu koşuyla başlayacak bir isimle başlamak istiyorum. Bu isimde sekiz numaralı Son Yağız, bir Karayağız temsilcisi, uzun süredir idman pistinde olan bir safkan. Özellikle İstanbul'da son yapmış olduğu bin iki yüzü bir yirmi bir sekiz, bini bir sıfır sekiz buçuk, sonu yirmi altı buçukluk işindeki oldukça kolay görüntüsüyle pişkin bir tay olduğunu belli eden bir isim. Çok uzun süredir dediğim gibi idmanda onuncu dersinde ilk startından galibiyetle ayrılabilir. Benim çok net şekilde sizlere favori olarak önereceğim isim olacak. En ciddi rakibin ise yine İstanbul'dan gelen bir isim olan dört numaralı Esrarlı Deniz diyeceğim. Bu safkanda yarış hayatında bir kez e, yarış hayatının ilk startına Ankara kumunda start almıştı. Daha sonra çimde ve sentetik pistte start alan bir isim. Son başarısız yarışını ben ölçü almıyorum. Zira bu safkandan idman pistteki iyi durumunu yarışına yansıtması halinde ilk defa çıkacağı Kocaeli pistinde ters bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ve özellikle baktığımızda bugün takı değişiklikleri var. Ee, göz koruyucu takısı alan bir safkan farklı bir performans gösterecektir. Muhakkak kuponlarınızda bulunsun. sekiz dört ekonomik oyuncular için benim muhakkak önereceğim iki isim. Çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki bir numaralı Çelik Sement. Çelik Sement her yarışında iyi koşan bir isim ama son koşusunda beklentilerin biraz altında kaldı. Bugün tabii altmış bir kilo gibi ağır bir kiloyla start alacak olsa da ilk defa çıkacağı bu pistte ben etkili olmasını bekliyorum. Zira İstanbul'da son yapmış olduğu kısa sprintteki kolay görüntüsüyle ben şanslı olmasını bekliyorum. Son sıradan da iki numaralı Bibaşat diyeceğim. Bibaşat'ı her geçen gün aşama kaydeden bir isim. Son ikinciliğde gayet tatminkar. Yine iyi idman durumuyla buraya gelecek olan Safkan'da İbrahim Sefa Söğüt idaresinde geniş oyuncular değerlendirsinler. sekiz dört çizgi bir iki günün beşinci koşusunda sizlere önereceğim dört isim olacak. Ve geçelim günün altıncı koşusunda birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan dörtlü ganyanın da başlangıç mücadelesi iki yaşlı İngilizler ait kısa vade altı bin dört yüz metre mesafeli koşuda altı safkanın start alacağı yarışta ben üç artı bir e, toplamda dört isime şans vereceğim. İlk sıradan da ben üç numaralı Arkadopolis diyeceğim. Onur Yıldız'la piste çıkacak olan safkan son başarısız yarışların ardından yirmi beş günlük bir araya gitti ama İstanbul idmanlarında yapmış olduğu hazırlıkları gayet tatminkardı. Bugün ilk defa çıkacak Kocaeli pistinde ben etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Onur Yıldız da benim sizlere ilk sırada önereceğim isim. Daha sonra ayağına seri bir isim. Ön tarafta süratli stiliyle liderliği alıp beş numaralı Akinoy tarafından biraz rahatsız edilmediği takdirde düzlüğü avanslı dönerse sonlara kadar direnebilecek potansiyeli olduğunu düşündüm. iki numaralı Father Mehmet, Mehmet Kaya idaresinde benim sizlere ikinci sıradan şans vereceğim isim ve çizgi önünde önereceğim son ise bir numaralı Persian Boy olacak. Persian Boy son ikincinin ardından idman pisti gene yapmış olduğu hazırlıklarında gayet iyi görünen bir isim. Her ne kadar rakipler ona biraz ağır kiloyla start alacak olsa da Görkem Özçelik idaresindeki bu safkandan etkili bir performans gelebilir. Çizgi önündeki önereceğim üçüncü isim olacak. üç iki bir küçük ölçekli şablonlara yeterli olabilir ama çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isim de arka arkaya kazandığı yarışlar sonrası bugün biraz daha sertleşen rakipler yanında yine de etkili olabilecek potansiyel olan, özellikle son yarışını bir yirmi yedi içerisinde kazanırken gayet iyi bir e, yarış yapan altı numaralı Tizona'yı da yine idman pistteki etkili formuyla bu rakipler arasında şans verilmesi gereken bir diğer isim olarak düşünüyorum. üç iki bir çizgi altı Birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesinde sizlere önereceğim dört isim. Ve geçelim günün yedinci koşusuna, saatlerimiz yirmi otuzu gösterdiğinde ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan dört yukarı Araplara ait handikap on altı dişilere bin dokuz yüz metre mesafeli koşuda altı ismin start alacağı bu yarışta ben iki artı bir toplam üç isimle burayı geçmeye çalışacağım. İlk sıradan da dört numaralı Özke Ehribar diyeceğim. Özke Ehribar son koşularında istikrarlı performanslar sergileyen bir isim. Bugün koşu gidişatında lehine olduğunu düşünüyorum. İşte ön tarafta Bal Melda'nın büyük ihtimalle liderliğiyle başlayacak koşuda belli bir yerden sonra Kuşadası Güzeli ve Nurlova'nın da ön taraflara baskısıyla tempo yükselirse sonlardaki etkili hücumlarıyla ben Özke Ehribar'dan etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum ve sizlere ilk sıradan önereceğim. En ciddi rakibin ise beş numaralı Kuşadası Güzeli olmasını bekliyorum. Görkem Özçelik giderse start alacak olan Safkan'ın son dördüncülüğüyle tekrar çıkışa geçtiğini belli eden bir isimdi. İdman pistteki hazırlıkları da gayet tatminkar. Sizlere ikinci sırada önereceğim. dört beş ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarca yeterli görülebilir ama ben çizgi arkası bir isimden daha bahsetmek istiyorum. Bu isimde eğer ön tarafta temposunu kurup düzlüğe fazla pres yemeden çıkması halinde sonlara kadar rakiplerine direbilecek potansiyelli bir isim. iki numaralı Bal Melda diyeceğim. Bal Melda'nın ben son başarısı yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Bugün dediğim gibi ön tarafta temposunu kurup bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izletebilir. Geniş oyuncular Özkehribar ve Kuşadası Güzel'in eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek bu ismi muhakkak değerlendirsinler diyorum. Ve geçiyoruz günün sekizinci koşusuna, saatlerimiz yirmi biri gösterdiğinde dört yukarı Araplara ait şartlı beş yamak bir iki bin metre mesafeli koşuda beş safkanın start alacağı bu yarışta yani e, aradan sonra çıktığı e, koşularında ilk iki koşusunda koşu görerek, çünkü çok uzun aradan gelmişti bu isim. Daha sonra arka arkaya seri birinciliklerle tekrar eski formuna kavuştuğunu gördüğüm üç numaralı Avşar'ın e, başarılı aprantisi Mahmut Bağ idaresinde bu rakipler yanında ben kazanmasının normal sonuç olacağını düşünüyorum ve siz de sevgili dostlara üç numaralı Avşar'ı banko olarak öneriyorum. Ve geçelim günün dokuzuncu ve son koşusuna, saatlerimiz yirmi bir otuzu gösterdiğinde üç yaşlı Araplara ait Maiden mücadele bin dört yüz metre kumda on safkanın start alacağı bu yarışta ben biraz kalabalık tuttum. dört artı iki toplamda altı isme şablonunda yer verdim. Benim ilk sırada önereceğim isim üç numaralı Ertay olacak. Ertay'ın son başarı yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Bugün ilk defa takacağı kapalı gözlük ve e, dil bağı ilavesiyle etkili bir performans göstermesini bekliyorum. Son yapmış olduğum altı yüz metrelik işindeki görüntüsü de gayet sağlıklıydı. Selim İpek idaresinde benim sizlere önereceğim ilk isim olacak. İlk rakibi ise bir numaralı Altay Bor olması bekliyorum. Bu safkanın son başarısı yarışını kesinlikle ölçü almıyorum. Bugün etkili olacağı e, pistte ve mesafede sonlardaki hücumlarıyla şanslı olacaktır. İkinci sıradan yazılmalı. Daha sonra yedi numaralı Özalkan diyeceğim. Yarış hayatına tatminkar bir dördüncülükle başlayan isim. Daha sonraki idmanlarında formunu geliştirdiğini gördüğümüz Safkan'a bugün Mehmet Kaya ile start alacak olan ismi ben gördüğü yarış sonrası artan kondisyonuyla muhakkak kuponlara yazılsın diyorum. Ve çizgi önünde önereceğim son isimse başarısız yarışlar ardından son ikinciliğiyle önemli bir çıkış yaptığını belli eden altı numara Halid Ağa diyeceğim. Adem Ceylan'ın dersinde piste çıkacak olan Safkan'ın ben e, artan formuyla muhakkak şanslı olabileceğini düşünüyorum ve çizgi önünde dördüncü isim olarak sizlere döneceğim. üç bir yedi altı ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarca olmazsa olmaz dört isim. Çizgi arkasında iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki on numaralı Güner'i olacak. Yani Güner'in e, son beşinciliğinden sonra ben biraz çıkış görüyorum bu safkanda. E, tabii ki bir önceki yarışında e, Kocaeli Kabakum'da koşmuş ama beklenen performansı sergileyememişti. Bugün ben kendisinden etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum. Cazip sever dostlar değerlendirsin ve son sıradan da yine cazip bir isim olan dokuz numaralı Turbo Ateşi diyeceğim. Her ne kadar yüz otuz dokuz günlük bir arası olsa da bu safkanın idman pistteki hazırlıklarında ben gayet tatminkar buldum. Tolga Yıldız dersinde piste çıkacak olan bu turbo temsilcisine geniş oyuncular bence muhakkak bir şans versinler. Son ayağa tekrar edecek olursak üç bir yedi altı ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarca yeterli gördüğüm dört isim ama çizgi arkasında on ve dokuz numaralı safkanları da değerlendirebilirsiniz. Böylelikle videomu sonlandırırken yine kapanıştaki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek olmak isteyen dostlarımızın da katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Ve günlük yorum tahminlerimin de altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. dokuz koşulu Kocaeli programında herkese bol şanslar diliyorum.